Bu nasıl bir yaratık böyle? Ah, al bunu. Ah. Arkadaşıma ne yaptın? Al bunu. Çabuk al. Al bunu. Ah, bu beni etkilemez. Sen çok güçlüsün. Al bunu. Al bunu. Ah. Hey, sen ne yaptığını sanıyorsun? Neden polislere saldırıyorsun? Al bunu. Çabuk al. Git buradan. Ah, bir sen eksiktin ya. Al bunu. Ah, neyse. Şimdi önemli olan Eymen, Kötü İkiz ve Minik Oynay'ı bulmak. Acaba şu an neredeler? Acaba şu an yukarıda ne oluyor ya? Çok korkuyorum. Patlama sesi kesildi, fark ettiniz mi? Evet, patlama sesi kesildi. Bence burası çok güvenli değil. Bence bodrum kata inmeliyiz. Evet, Minik Oyun da doğru söylüyor. Bence bodruma inersek daha doğru olur. Hemen inelim. Oh, bodruma indik. Burası biraz daha güvenli. Bunlar ne böyle? Burada şey var. Ne derler? Yeşil küpler var. Aha, buraya geçince bir şeyler oluyor. Aha, bizi mi çekiyor yoksa bu? Neyse. Herkes burada değil mi şu an? Evet, ben buradayım. Ben de buradayım. Eyvah, ben kedimi yukarıda unuttum. Şanslı şanslı dışarıda kaldı. Hemen onu gidip kurtarmaya gideceğim hemen. Siz burada bekleyin, tamam mı? Ben onu kurtarıp geleceğim. Tamam Eymen, sen git kedini almayı unutma bak sakın. Tamam, ben onu kurtarmaya gidiyorum şimdi. Şuradan gideyim. <gasps> O bir dakika, kötü o şey değil mi? Backrooms'taki yaratık. <gasps> O Eymen mi? Beni görmesin hemen. Saklanayım şuraya. Yok ya, ben yanlış gördüm galiba. Neyse bakayım burada mı acaba? Bilim adamı sen söyle. Burada mı yoksa? Hayır, burada değil. Buraya saklayamadım ben onu. Tamam o zaman. Acaba nerede bu? Ha, şuna sorayım. Hey sen Bear'ın. Sen nerede oluyor musun? Nerede olduğunu biliyor musun Eymen'in? Bilmiyorum ben nerede olduğunu. Bilmiyorum. Bilsem zaten söylerim. Ah, tamam ya. Üf, nerede olabilir acaba? Sen söyle. Ben de bilmiyorum ki nerede olduğunu. Allah Allah. Ya öf, nerede bu Eymen acaba? Heh, son anda kurtuldum. Lan şanslı, senin burada ne işin var? Miyav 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 miyav. Tamam, her neyse. Hadi içeri geçmeliyiz. Hızlı ol. Hadi arkamdan gel. Çabuk çabuk hadi. Miyav. Beni unutmayın, beni unutmayın. Oh, son anda yetiştim. Ha, herkes toplanmış. Kötü ikiz, Eymen, Minik oyunda, şanslı. Herkes toplanmış. Hakan, yaratığa görünmedin değil mi? Yaratık beni gördü. Ben de sizin sesinizi duyup hemen buraya geldim. Hakan, ne yaptın sen? Çabuk gelin buraya, çabuk.